Gerçekte seni sevmeyen bir insanı neden sevmeye devam ediyorsun ya da kendini neden sevdirmeye çalışıyorsun? Çünkü onun zihninde doğru insan olduğunu düşünüyor olabilirsin arkadaşım. Ona giydirdiğin elbise gerçekte aslında ona hiç de uymuyor olabilir. Senin onu gönlüne aldığın kadar belki sen de onun gönlüne girmek istiyorsun ve bunun için emek gösteriyorsun, fedakarlıklar yapıyorsun. Ama bu sırada bağlanan, daha fazla acı çeken de sen oluyor olabilirsin. Dikkat et, karşındaki kişi gerçekten seni sen olduğun için mi yoksa sadece yaptıkların için mi hayatında tutuyor? Ve en önemli kural, ikinci kuralı çok güçlü bir şekilde hatırlamalısınız. Ne zaman uzaklaşman gerektiğini, o ilgiyi, o enerjiyi sende olmayışını gördüğün ve hissettiğin zaman uzaklaşmanın sinyalleri gelmiş olabilir arkadaşım. Zorla kimseye kendini sevdiremezsin. Zorla onu ilişkiye getiremezsin. Önceliğinde değilse önceliğine girmeye çalışma. Kendine önceliğini al.